Değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün Allah nasip ederse El Arabiye Beyne Yedeyk adlı kitabın 9. ünitesinin ikinci dersini tercüme etmeye ve alıştırmalarını yapmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz Vesailun naklil vel ittisali kadimen ve hadisen. Yani geçmişte olsun veya günümüzde olsun nakil ve iletişim araçları. Evet, Bismillah diyelim ve parçamızı okuyalım. Yetekevvenul alemu min sitti karratin. Dünya 6 kıtadan oluşmaktadır. Bu tekevvene fiili arkadaşlar min harfi ceriyle kullanılır. Meydana gelmek, oluşmak anlamındadır. Ve yebluğu adedu sükkânihi ekstra min sitteti milyarati insanin ve o dünyanın nüfusu diyelim, adedu sükkânihi oturanların sayısı, yani dünya nüfusu ulaşıyor, belaga yebluğu ekstra min sitteti milyarati insanin, 6 milyar insandan daha fazlasına ulaşıyor. Hazel alemul vasi'u, bu geniş dünya, esbaha qaryeten sagireten, küçük bir köy haline dönüştü. Yani küçük bir köy oldu. Bu esbahayı hatırlarsınız. Kâne ve kardeşlerinden kabul ediyorduk. İsmini ref haberini nasb edecek. Tabii ki esbaha'nın burada ismi gizli olarak, hüve olarak gelmiştir. Kariyeten esbaha'nın haberidir. Bakın mansuptur. Sagireten de kariyeten kelimesinin sıfatı olarak gelmektedir. O zaman tekrar yaparsak tercümeyi, bu geniş alem, bu geniş dünya küçük bir köy oldu. Keyfe sara zâlike? Bu nasıl oldu? Hunâke sebebâni. Evet, iki sebep vardır. Bu hunakeyi yani normalde biliyorsunuz mekan zarfı olarak kullanmaktayız. Fakat cümlenin başında vardır diye tercüme ettiğimizde daha güzel oluyor. Hunake sebebani, iki sebep vardır. Evveluhuma, o iki sebepten birincisi vesailun naklil hadise, modern nakil araçları. Bakın vesiletun vesailun, araçlar. Modern nakil araçları. Vesanihima, ikincisi ise vesailül ittisalil hadiseti, modern iletişim araçları.
Kânet vesailun nakli fil usuril kadimeti bati'eten cidden. Nakil araçları eski asırlarda çok ağır idi, yavaştı. Batiyetün ağır, yavaş anlamında kullanılan bir kelime. Burada cidden kelimesini çok olarak tercüme edeceğiz. Fil usurul kadime, eski asırlarda, eski zamanlarda nakil araçları çok yavaş idi. Ve kânen nâsu yusâfirûne meşyen alel akdâmi. İnsanlar yürüyerek seyahat ediyorlardı, yolculuk yapıyorlardı. Meşyen alel akdam, yürüyerek demek. Ya bu akdam, kadamın, akdamın ayak anlamında kullanılıyor. Ayak kelimesinin çoğulu. Ayaklar üzerinde yürüyerek dediğimizde biz yaya olarak yürüyerek seyahat ediyorlardı. Ve yahmiluna hacatihim ala zuhurihim ev ruusihim. İnsanlar ihtiyaçlarını sırtlarında veya başlarında taşıyorlardı. Zuhur kelimesi zahrun, zahrun kelimesinin çoğulu, sırt anlamında. Sümme ahazen nasu yestamilunel hayvanat. Sonra insanlar hayvanları kullanmaya başladılar. Tabi diyeceksiniz burada başlama fiili hangisi? Tabii ki ahaze fiilidir. Normalde almak anlamındadır. Lakin bu ahaze, efalu şuru dediğimiz başlama fiillerinden sonra fiili muzari veya mastar gelirse başlama anlamını kazanır. İnsanlar bakın istimale kullanmaya başladılar. Neyi? El hayvanati, hayvanları kullanmaya başladılar. Kel cimali, develer gibi, vel bigali, katırlar, vel hamiri, eşekler, fi nakli hacati, ihtiyaçlarını karşılamada artık insanlar develeri, katırları ve eşekleri kullanmaya başladılar. Ba'de müddetin, bir süre sonra sana'al insanu arabatin sagireten, insanlar küçük arabalar ürettiler. Bu sana yapmak anlamında ama burada dikkat ederseniz teknolojik bir şey olduğundan dolayı üretti şeklinde tercüme edebiliriz. Arabatin sagireten dedik. Bakın bu kesre olmasına rağmen burada fetha gelmiş olmasının sebebi çünkü sagireten arabatin kelimesinin sıfatı bu cemi müzekker salimdir. Cemi müennes salim, pardon, cemi müennes salimler biliyorsunuz nasb hali kesra ile olacaktı. O yüzden dolayı kesra aldı. Fakat sıfatı sagireten mansup olarak gelecektir. Evet, insanlar küçük arabalar ürettiler. Leha erbaatu acelatin.
Nekra geldiğine göre şu cümleyi de öncesine sıfat yapalım. O zaman diyeceğiz ki dört tekerleği olan küçük araçlar ürettiler. Tesiru dune muharrikun. Yani motorsuz. Muharrik motor anlamında. Yani motorsuz hareket eden dört tekerlekli araçlar insanlar icat ettiler, ürettiler. Sümme suni'at ba'de zâlike el merâkibu şirâiyyetu. Sonra bundan sonra da yelkenli. Bu tabii ki şiraiye yelkenli demek. Merakib binit diyeceğiz ama artık sözlüğe baktığımızda merkep kelimesi binit, araç gibi kullanılsa da gemi ve yelkenli, işte gemi içinde kullanılıyor. İnsanlar yelkenli gemiler ne yaptılar? Sonra bundan sonra yelkenli gemiler üretildi. Elleti tesiru alel mai, su üzerinde akıp giden yelkenli gemiler üretildi. Sana'al insanu fil asril hadisi merkebatin ta'melu bil muharrikati. Modern çağda insanlar motorlarla çalışan binitler, araçlar ürettiler. Fezahara kesirun min vesaili naklil hadiseti ve modern nakil araçlarının çoğunluğu ortaya çıktı. Zahara ortaya çıktı. Ortaya çıkan ne? Kesirun min vesaili naklil hadise, modern nakil araçlarının çoğunluğu ortaya çıktı. Ne gibi? Bakın mislu seyyarati, arabalar, vel gitarati, trenler, ve sufuni, gemiler, ve tairati, uçaklar gibi. Cealet hazihil vesailu, bu araçlar kıldı. Bakın ceale el aleme, birinci mef'ulü cealenin dünyayı kıldı. Gariyeten sagireten, küçük bir köy kıldı. Küçük bir köy haline getirdi diyelim. Gariyeten de cealenin ikinci mef'ulü, sagireten de gariyeten kelimesinin sıfatı. Evet, bu araçlar dünyayı küçük bir köy haline getirdi. Fel insanu, insan, yentekilu fi saatin, birkaç saat içerisinde ulaşıyor. Min beledin ila beledin, bir beldeden diğer bir beldeye. Ve min garratin ila garratin, bir kıtadan diğer bir kıtaya ulaşabiliyor.
Ve hâzâ yahtelifu ammâ kâne fil mâzi. Yani bu durum, yani şu an itibariyle insanlar bir beldeden diğer bir beldeye, bir kıtadan diğer bir kıtaya bir saat içerisinde ulaşıyor ama bu durum yahtelifu amma kâne fil mâzi, geçmiştekinden farklılık arz ediyor. Haysu şöyle ki, şimdi bu farklılığı izah için geldi bu. Haysu şöyle ki, kânel insanu yahtacu ila eyyâmin ve şuhurin liyentekile min medinetin ila medinetin. İnsanlar bir şehirden diğer bir şehire geçebilmek, intikal etmek için, taşınmak için günlere ve aylara ihtiyaç duyuyordu. Ama sebep sani, ikinci sebebe gelince, bu ikinci sebep nedir? Dünyanın artık küçük bir köy haline gelmesinin ikinci sebebi bu. اَلَّذ۪ي جَعَلَ الْعَالَمَ قَرْيَةً صَغِيرَةً, dünyayı küçük bir köy haline getiren ikinci sebep ise فَهُوَ وَسَائِلُ ittisalil hadise, modern iletişim araçlarıdır. Mislu es-suhufi, gazeteler gibi, sahifetün kelimesinin çoğulu suhuf, gazeteler gibi, vel hatifi, telefon gibi, vel izaati, radyo gibi, ve tilfazi, televizyon gibi, vel hasubi, bilgisayar gibi, ve şebeketi devliyeti ve internet ağı gibi. Elleti, şimdi internet ağı ile ilgili bakın bir sıfat yapacağız. O yüzden marife olduğundan dolayı araya bir isim mevsul getirmek zorundayız. Elleti cealetil insane ya'rifu evvelen bi evvelin. Evvelen bi evvelin anında anlamında kullanılan, ilk elden hemen anlamına kullanılıyor. Yani insanın hemen anında bilmesini sağlayan internet ağı gibi. Peki neyi bilecek? Yarifunun mef'ulü bakın ma ile olarak geldi. Bu da isim mevsul. Ma yahdusu fi cemii biladil alem, dünya şehirlerinin veya dünya ülkelerinin, beldelerinin tamamında meydana gelen şeyleri hemen bilmesini sağlayan internet ağı gibi. Kânet vesailül ittisali fil usulul kadimeti batiyeten cidden. Geçmiş zamanlarda iletişim araçları çok ağır idi, yavaş idi. Bu yüzden dolayı diyeceğiz bu yüzden dolayı el insanu yursilul ahbara vel malumati, İnsanlar haberleri ve bilgileri gönderiyorlardı. Ersele yursilu göndermek. An tariki. Bakın bu çok güzel bir kalıp.
YDS YÖKDİL sorularında da zaman zaman çıkıyor. Antariki savtin aracılığıyla, yoluyla diyeceğiz. Ses yoluyla, av antarigil addaine ve koşucular yoluyla. Addaine arkadaşlar, bunlar koşucular anlamına gelen bir kelime. Addaun koşucu demek. Çoğulu da addauneydi. Tabii ki burada mecrur geldiğinden dolayı y ile kullanılmış. Ev antarigil hamami zacili. Evet. Hamami zacili arkadaşlar posta güvercini demek. O zaman şuradan başlarsak. Dedik ki geçmiş zamanda iletişim araçları çok yavaş idi. Bu yüzden dolayı insanlar haberleri ve malumatları ses, koşucular ve posta güvercini yoluyla yolluyorlardı. Ve kânetil ahbâru tasilu ba'de müddetin taviletin ve haberler de uzun bir süre sonra ulaşıyordu. Fakat la tesilu fi kesirin minel ahyan, bazı zamanlarda ulaşmayabiliyordu. Ulaşmayabiliyordu dememizi sağlayan burada kattır arkadaşlar, biliyorsunuz. Kat mazinin başına tekit ifade ediyor. Burada muzarinin başına gelmiş. İhtimal, olasılık bildiriyor. Evet, böylelikle tercümeyi yaptık. Güzel kelimeler var. Yeni kelimelerle karşılaştık. Alıştırmalarda o kelimeleri de tekrar etmiş olalım inşallah. Bakalım burada birinci alıştırmamız da alamete sahih ev alamete hata fil murabba. Yani bu kare içerisine diyor sahih veya doğru işaret koy. Sümme sahihil hata, sonra da hatayı düzelt. Adedü sükkanil alemi erbaatu milyarat. Dünya nüfusu diyor 4 milyardır. Hataun, bu hatadır çünkü parçada ne demişti? Sittetü milyarat şeklinde gelmişti arkadaşlar. Milyarat. Evet. Milyaratin. Sittetü milyaratın. 6 milyar. Esbahal alemu qaryeten sagireten bisebebi vesailin nakli vel ittisal. Dünya nakil ve iletişim araçlar sebebiyle küçük bir köy oldu. Küçük bir köy haline geldi. Bu sahih, doğruydu. El arabatu sagiratu min vesailin naklil hadiseti. Küçük araçlar modern nakil araçlarındandır. Evet, tabii ki sahih, doğru. Sunatil merakibu şiraiye.
Bu yelkenli gemiler yapıldı, üretildi. Kablel arabati sagire, küçük arabalardan önce. Yani bu hata, zira önce küçük arabalar yapılmıştı. O yüzden buraya kable demeyeceğiz de ba'de diyeceğiz. Yani yelkenli gemiler küçük arabalardan sonra yapıldı. El merkebatu leti ta'melu bil muharrikati min vesail nakl hadise, motorlarla çalışan araçlar modern nakil araçlarındandır. Bu da sahih olarak kabul ediyoruz değerli arkadaşlar. Şurada bir şeye bakacağız. Deminki küçük arabalarla ilgili. Yani şurada tabii küçük arabalardan bahsettiğimizde şuraya biz el arabatu sagiratu min vesail nakli hadise, modern nakil araçlarındandır şeklinde kullandık. Aslında geçmişe göre moderndir. Ama mevcut motorlarla çalışanlara göre tabii ki biraz daha modern dememiz de mümkün değil. Artık tercih size kalmış. Ecib ihtisarın amma yeli, aşağıdakilere özet bir şekilde kısaca cevap ver diyor. Kem garreten fil alemi, işte fil alemi sittu garratin, dünyada 6 kıta var diyeceğiz. Keyfe asbahal alemu qariyeten sagireten, dünya küçük bir köy haline nasıl geldi dediğimizde işte bu vesailil hatırlarsanız yukarıda kullandı. Bir vesailin nakli vel ittisal diye biz. Yani bir sebebi vesailin nakli vel ittisal, şu cümleyi olduğu gibi oraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Nakil ve iletişim araçlar sebebiyle dünya küçük bir köy haline geldi. Oraya yazabiliriz. Mel hayvanatü leti istamelehel insanu kadimen lin nakli. Geçmişte insanlar nakil için, yani taşımak için, nakliyet için hangi hayvanları kullandılar? Parçaya dönersek, bakın değerli arkadaşlar. Mesela evet şurada kel cimal, develer gibi, vel bigal, katırlar, vel hamir. Bunları yazabiliriz.
Ma vesailü ittisalil hadiseti, modern iletişim araçları nelerdir? Buraya artık es-suhufu, gazeteler, et-tilfaz, televizyon, el-hatif, telefon gibi modern iletişim araçlarını yazabilirsiniz. Vel izaatu, radyo. Keyfe kânel insanu yursilul malumat vel ahbari fil mâzi. Geçmişte insanlar malumatları ve haberleri nasıl gönderiyorlardı? Orada güzel bir kalıp geçmişti hatırlarsanız, antariki aracılığıyla, işte antariki savti, ses yoluyla, bakın antariki savtin ses yoluyla, ev antarikil addaine koşucular yoluyla, ev antarikil hammami zecil posta güvercini yoluyla insanlar haberleri gönderiyorlardı. Evet. Antarikil hamami zecil. Bir alıştırmamız daha var değerli arkadaşlar. Bakın, üktüb selase vesaile ba'de kullu unvayn. Her bir başlıktan sonra 3 tane diyor araç yaz diyor. Vesailül ittisalil ahadise, modern iletişim araçları. Buraya yazabilirsiniz. İşte el izaatu diyebilirsiniz. El izaatu, radyo. El izaatu. Sonra el hatif. El hatifu. Bakın tilfaz. Yani parçadan seçebilirsiniz istediğinizi. Vesailün naklil kadime. Evet, geçmişteki nakil araçları. Buraya da işte hamir, igal ve cemel yazabilirsiniz arkadaşlar. İşte deveyi, eşeği ve katırı yazabilirsiniz. Vesail ittisali kadime, geçmişteki iletişim araçları. Es-savtu, ses. Sonrasında attaun, değil mi? El-attaune, koşucular. Onları yazabilirsiniz. Vesailü nakli hadiseti, modern nakil araçları da günümüzdekilerden birkaçını yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. İşte nedir? Es-seyyaratu, araba, et-tairatu, uçak, el-gıtaru, tren, bunların yazabilirsiniz.
İmla'il feraga bi kelimeti münasibetin min indik. Yani biz buraya diyor uygun kelimeleri diyor boşluğa doldur. Belaga umri, yaşım ulaştı. Selase ve işrine amen, yani 23 yaşına ulaştı. Yani 23 yaşına ulaştım. Amen getirdik. Tamelu seyyaratu, araba çalışıyor. Bil muharriki. Muharrik arkadaşlar motorda hatırlarsanız motorla çalışıyor. Safertu meşyen alel akdam. Bu da yürüyerek seyahat ettim, yolculuk yaptım şeklinde. Hameltul hakibete, çantayı taşıdım ala zahri, sırtımda. İntekalet üsreti min şikkatin, benim ailem daireden, apartman dairesinden ilel beyti, eve taşındı. Şakka apartman dairesi, beyt dediğimizde de müstakil ev kastediliyor. Vasalel haberu ileyna, haber bize ulaştı. Ba'de müddetin taviletin, uzun süre sonra ulaştı. Evet, böylelikle değerli arkadaşlar bu okuma parçasında tercüme etmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.